Ball, Basketball Stars. Bu oyunu oynayacağız. Batuhan'la oynayacağız yine. Futbol oynadığımız gibi.
<laughs> Hoş hoş buldum arkadaşlar. İsmini söyleyeyim, Basketball Stars. Ee, çok güzel bir oyuna benziyor bence. Biz daha önceden de oynamıştık zaten. Berkanların evinde.
Aynen.
Şimdi iki players diyeceğiz. Yani
Dur bir ya, unuttum. Hani futbol oyununu oynamıştık ya.
evet.
Hangisini vuruyorduk?
Ee, pek hatırlamıyorum.
Space benim de. Aynen.
Aynen.
Space benim de, sen şunla. Böyle.
Ben bir de P ile mi vuruyordum?
Aynen. Arkadaşlar biz V S, ilk önce V S mi yapalım? Son yapalım. Tamam.
Arkadaşlar bence bir önce ayarları yapalım. Bence videoyu durduralım. Değil mi? Bence bir ayarları yapalım. Bir He.
Arkadaşlar video durmuyor, ondan size az.
Sıkıntı var.
Hadi başlayalım.
O zaman e, e, takım da seçebiliriz. Önce bir takım seçelim Berkan.
Aynen.
Aynen.
Ay bir iki kişilik yap. Öyle seçecek. Abi takım seçmene gerek yok ki. Adamlar zaten özel güçleri var.
Seç zaten sen.
Arkadaşlar mesaj geldi. Pardon. Pardon.
Özür dileriz.
Ee, evet kim? Şu.
Bu.
Aynen.
Ben şu seçeceğim arkadaşlar. Ee, daha demin görmüştüm.
Daha demin erkek parmağı Fatma.
Bunu seçiyorum arkadaşlar.
Bu mu?
Evet.
Ee, bu arada Spacı benim. Şu kel kafalı takım benim. Gol at.
Spacı benimmiş. Ben de vurdum onu spacı.
Vurdum. Oo! Oo! Gol attım arkadaşlar. Şu benim. O öbürki de o.
Berk. Arkadaşlar maviller benim. Ee, beyazlar Berkan değil mi?
Evet.
Oyunun bayağı bir sesi geliyor.
Arkadaşlar pardon. Çok geliyor. Hadi bak. Atabilirsin. Oo, değişikmiş seninki. Az seninki değişik. Aynen.
Benimki değişik arkadaşlar.
Ama benimki daha iyi ya. Seninkinin atmama şeyi var. Bir de ha özel. Bakın benim takım arkadaşım. Hadi bakayım. Hadi yakışıklı koçum. Hadi. Evet benim takım arkadaşım aldı. Vurdu olmadı. Evet. Hadi be. Ben de.
Şimdiki ben yeniyorum.
Hadi bak. Şimdi ben kullan abi.
Ben de kullanayım.
Fark etmez ki.
Oho, benimki değişik çıktı.
Abi ama ya seninki ışınlanıyor.
E ne yapayım?
Abi hep ooo sesli. <laughs> Ee, çok komik oluyor. Hadi bakayım.
Evet, ben yenildim. Şimdi diğer maçımıza bir başlayalım. Yine aynı takım.
Sonra da V S yapacağız. Videoyu bitireceğiz. Ay dur.
Hmm, tamam.
Dur bir arkadaşların kafası dinlensin azıcık. Beyin gitmiştir.
Aynen arkadaşlar, birazcık bir dinlenelim.
Oo.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
Dinleyelim.
İnşallah iyisinizdir. Ee, başlayalım mı?
Aynen. Karantina günlerinde böyle.
Aynen, biz yine oynuyoruz öyle. Ee, yine bir vs bir mi? iki vs iki atalım bence.
iki V S sonra da
üç vs.
üç V S yok abi. bir V S oynayacağız sonra.
Pardon arkadaşlar, yine yine mesaj geldi değil mi? Pardon.
Aynen. Çok pardon.
Evet. Neyse baş, başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada Batuhan'ın evindeyim.
Evet, ben de çekiyoruz videoyu. Çekiyoruz maalesef.
O dedi, bana ısrar etti dedik. Ben de onu kıramadım arkadaşım. Yani tabii.
Ama çok yakın arkadaşız.
Arkadaşımın. Evet. Yani e, ne diyebiliriz? Abi ama senin adamların <laughs> hep şey kullanıyor. Bir tane özel güç var, onu kullanıyor.
Bana vurdu da.
Hadi hadi. Hadi kaçayım. Hadi kaçayım. Hadi ben de şurada durayım. Hadi. Gol attı. Sizde. Abi ışınlanmana.
Işınlanıyor. Müthiş bu. Bak Berkan'ın özel gücü çok iyi arkadaşlar.
Aynen uçarak gidiyor abi. Uçma ne? Gel. Lan bana niye vurdu?
Benimki ışın. <laughs>
Bomboş yerde vurdu bir de. Bana hiç gelmedi. Ya abi. Senin takımına gıcık oldum. Niye gıcık oldum biliyor musun? E çünkü bomboş yerde vuruyor bana. Abi niye vuruyorsun? Hadi bakayım.
Yine özel güç kullandı.
<laughs> Sen de kullan.
altı altı yaptı.
Kullan. Ama o top yere düşmüyor ya. Döveceğim o topu. Hoppa. Hadi.
Ve ben kazandım.
Ya.
Ben kazandım.
Şimdi V S yapıyoruz.
Şimdi evet V S yapacağız. Yine reklam çıktı, kusura bakmayın.
Dur bir beynimiz gitmiştir yine.
Aynen yine. Arkadaş
Çok ses geliyor oyundan. Kısabiliyoruz mu? Kıssana şuradan.
yok yok yok. Şey yaparız. Kısabilirim. Şu normalden kısalım bence.
Aynen. On olsun.
Sesi ne?
Hep gol atıyoruz ya.
Ee, bu arada görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Oo.
Biraz yakınlaştıracağım.
Görüyorsunuz. Evet görüyorlar.
Görüyorlar mı?
Aynen görüyor.
Aynen. Şöyle.
Bir V S evet. Yap.
Evet, tamam. Sesimizi de ayarladık. Şimdi aynı takımla oynuyoruz değil mi?
Abi.
üç vs şu mu bir vs mi?
Bir V S yapacağız.
Tamam.
Abi ne yapalım?
Hemen oynayalım.
üç V S yapsaydık. Dur bir oyunu durdursana.
Yok, bunu bir oynayalım bence arkadaşlar, e, arkadaşlar görsün. O atacak bunu.
Oo. Arkadaşlar şanssızım. Siz bana şans dileyin, abone olun bir de. Onun öyle şans.
Evet, abone olun.
Abone olun.
Bizim tak, rakip bile <laughs> abone olun diyor arkadaşlar. Deli. Deli. Abone ol, olma delisi. Lan!
Evet, özel güç kullandım.
Hadi bakayım. Uçayım. <laughs>
Berkan'ın özel gücü efsane ama benimki ışınlanması iyi.
Ya, yani ışınlanmazsa ben oradan zıplayıp alırdım.
Ya hadi.
Benimkinde de öyle oluyor abi.
Abi Berkan olmadı.
Oha! Şans dilediniz galiba arkadaşlar. Şans dilediniz.
Arkadaşlar bana da şans diler misiniz?
Sana şans dilemesinler. Abone olun de.
Ya gördün mü?
Abi ben vur.
Ya ben başlarım ya.
At.
<laughs>
Yine de ben özel gücümü al.
Ya kullanma, ben yine yenileceğim ya.
Yine de ben yenim. Aynen arkadaşlar kaybedecek. Hadi. Gol. <laughs>
on ikiye dört ya.
Abi gitti gitti. Sen bir orada kal. Ha, time.
Evet ben yenildim. Şimdi üç.
Bir de şimdi e, üç kişilik oynayacağız. Bitireceğiz videoyu.
Hı, hadi başlayalım.
Çok uzun sürmesin.
Aa bu üç kişilik değilmiş. Evet arkadaşlar.
Aa abi.
Ee, arkadaşlar e, ay.
Hadi. Hadi be. Hadi be. Abi gol yedik ya. Böyle bir şey olmaz.
Biz hangisiyiz Berkan?
Biz sen
Ben anlamadım oyunu.
ben yeşilim, sen mavi.
Hı, tamam ver. Pas ver.
Lan ne vermesi lan? <laughs> Takım arkadaş değiliz.
Tamam. E, helal.
Ver diyor ya. Allah Allah. Bana bir daha.
Sağ ol.
Allah.
Ee, şimdi ver ver ver.
Oo.
Ver ver. Hop, hop, attım.
Biz takım arkadaş mıyız?
Evet. Ver.
Ha. Abi gol attılar.
Ya çok.
Dur bir ben özel gücümü kullanacağım şimdi dolsun.
Bunlar çok güçlü lan. Bana da pas ver. Bana da pas ver. Bana da ver.
Vereceğim şimdi.
sekiz dört yeniliyoruz.
Özel gücünü kullan alırsan.
Tamam bizde bizde bizde. Tamam bana ver topu.
Sana pas vereceğim ama nasıl?
At kafana göre bir şey. At kafana göre.
Al al. Oo.
Aldık mı?
Alamadın. Abi geldiler işte. On.
İşte senden başlaması biraz kötü oldu.
Oo. Hadi özel güç.
Kullanıyorum, basıyorum.
Senin özel güç değişmiş. Kaleyi şey yaptın.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha oynayalım. Çok anlamadık bu oyunu, değil mi?
Bana geldi. Al bakayım. Hadi bakayım. Maç biterken bir gol atayım dedim.
Ama bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Bence iyi.
Bir daha oynayacağız.
Takım arkadaşı olalım mı gerçekten?
Zaten takım arkadaşız onda. Hmm, şimdi oynuyor.
Hmm.
Dur be abi değdim.
Arkadaşlar kötü bir reklam geldi, kusura bakmayın.
Hadi.
Şimdi e, bence iki versus iki oynayalım arkadaşlar. Belki kana düşmüş rakip olabiliriz.
Rakip olmayak ya.
İyi, takım arkadaşım olacağız.
Daha değil mi? Aynen.
İyi peki.
Hadi.
Ama benim özel gücüm hangisi?
Hadi koçum.
Ama benim özel gücüm yok.
Değişiyor. Seninki ah, abi değişiyor diyor.
Bence bunu oynayalım. İyi hadi bunu oynayalım.
Çocuk taş yapıyor bizim şeyi. Hala inat ediyor ya. Taş yaptı taş.
<laughs>
Büyüdüğümde beni de taş yapacak. Şaka yaptım arkadaşlar. Allah değil. O Allah değil.
Bunlar çok güçlü ya.
Abi gel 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 at at at.
Potanın altında bekliyorum.
Hadi bakayım yakala. Oo. Yakala. Ben özel gücü kullanacağım şimdi. Hadi bakayım hadi gol yiyin. Ağlama ağlama. Dövüşler. Sen eline vurabiliyorsun B ile.
B'yle mi?
B ile M ile ya da K ile vur.
K.
K ile özel gücünü kullanıyor. Aha taş yaptın.
Aa ben bastım.
Taş yaptın aferin. Gol yemedik baba baba. Lan. Arkadaşlar takım çok güçlü. Şimdi ben değil mi? Hadi bakayım. Hadi görüşürüz.
Ben de biraz ver de ben de açayım.
Adam. Şimdi sana veriyorum geç. Al. Hadi. Dur alamadın. Gel. Ha, gol yedik abi. <laughs> Bana ver bana. Gel babana gel baba. <laughs> Tam böyle.
Tam atacakken bence bu, ben bunu çok anlamadım. Bu son maçımız olsun mu?
Son maçımız.
Ama iki versus iki oynayalım.
Aynen iki vs iki oynayalım o zaman. Hadi bakayım. Hadi. Ya. Lan ne vuruyorsunuz arkadaşım? <laughs> Aldım. Hadi arkadaşım tuttu. Hoppa. Oo. Ama iyi sokmadım mı bak. Doğru söyle. İyi sokmadı mı?
İyi girdi.
Aynen iyi girdi. Lan ışınlanma bir daha.
Ben de ışınlandım.
Işınlanırsan golü yersin ya.
Gol.
Ne golü? Do sayı golü.
Sayı.
Ha. Şey golü yazıyordu orada.
Her neyse.
Ama seninki daha hızlı dolmuyor mu abi ya? Abi ama
Basket. Ama ben abi oyunu ben yapmadım.
al abi. Hı. Soktum. Hadi bir sayı. Gıcık etti beni. Ah. Hadi bakayım.
dokuz dokuz.
Hadi. At. Atma. Hadi be.
Ama sen bana vuracaktın, ondan kaçtım ben.
Onu bekliyorum.
Ne on dördü? Arada sırada çok veriyor size.
Sana da veriyor arada.
Hı hı. Bana vermiyor abi. Hadi son gol. Yapıştır ya.
Ve yine
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öbür videolarda görüşürüz. Batuhan görüşürüz de.
e, hoşçakalın arkadaşlar.